Ay, ben bu vlog çekme işlerini hiç beceremediğim için hiç böyle yani orada gezerken burada gezerken güncel bir şey aktaramıyorum ya da bulunduğum yeri çekemiyorum. İnsanlar rahatsız olabilir çünkü yani bilemiyorsunuz. Neyse, şu an lab gezisine gidiyorum bugün. Birebir konuştum hocanın labına. Oradan çıkınca da asıl istediğim hocanın labına gideceğim ama adam beni böyle ilk tercihlerine koymamış zaten. Ama yine de gidip soracağım yani. Ne bekliyorsunuz bir doktor öğrencisinden vesaire diye. Çünkü bana bir şey ima etmişti. Onunla ilgili gerçekten konuşup bir laf söylemek <laughs> istiyorum. Tabii ben böyle vlog çekemediğim için video falan böyle oturup anlatacağım artık bütün bu sürecimi yani. Yok, çünkü filmi kaydı alamadım doğru düzgün. Bütün bu proses, selection week nasıl geçiyor, insanlar nasıl yamyamlar ve competition nasıl falan hepsini söyleyeceğim yani gerçekten. Size de fikir olmuş olur artık. Bu alanda okuyup doktora yapmayı düşünen falan varsa bir kulağına küpe olur yani. Ve neyle karşılaşacağını bilir en azından diye düşünüyorum. Neyse, ben gideyim artık. Oh, yoruldum ayol. Öyle.
Evet. Who are
Ask yourself a question. You don't need to tell us. Choose a card.
Okay. A lot of questions.
Çiğdem yok mu question'ın?
Yes.
You can choose a card.
Okay. The monkey. I know she had the yeah. Monkey means both good and bad luck.
Oh shit.
<laughs> Good and bad luck. In work, you are likely to be hated by your supporters, which has the ability Music career by this way, but it's maybe a lonely year.
Şeyimi yenilemiştim. Ne onun adı? Vizemi. Ay çok şükür açtı. Hazır PhD partisine gelmişken dedim ki şu şeyin de fotokopisini çekeyim çünkü Olga'ya yeni vizemin, çünkü oturum izni almam gerekiyordu ve onun aslında şeyini, kopyasını göndermem gerekiyordu ama ben tamamen unutmuşum bu. Selection haftasıydı, mülakatlardı falan derken. Şimdi hazır PhD partiye gelmişken ve bilgisayarım da şeye bağlı, buranın yazı şeyine, yazıcısına falan. Kendime onu taranmış halini atmam için burada taratmam gerekiyor CRTD'de hala. Ben sanki hala labımdaymışım gibi ben böyle kafam rahat geliyorum. Öyle. Yani hava çok soğuk değil ama ben alkol de aldım. O yüzden şimdi şey olmasın. Waldschlösschenbrücke'de yürüyeceğim, o yüzden orası esiyor haliyle yani. Soğuk falan almayayım şimdi, gider ayak hasta olmayayım diye. Ay labda kim var? Labda bu saatte. Yeni çocuk mu var Siddharth? Işığı açık bırakıp gitmişler galiba. Neyse bana ne ya, şu elektriğim ne gidiyorsa gitsin, çok da şeyimdeydi. Neyse. Öyle. Onun için geldim ki bir daha laba gelmek zorunda kalmayayım. Artık şu şey diye geçiyor. Uzaktan kumanda gibi şey. Işık da yok şu an burada. Neyse. Bu uzaktan kumanda gibi şey transponder diye geçiyor. Şurada balık fasilitesinin diğer binadaki, bu binadaki değil de diğer binadaki iki tane bina yer var. Onun kumandası diyeyim. Türkçesi ne denir bilemedim. Neyse. Bunları da en son artık komple CRTD'den, DXBB'den gideceksem şey yapacağım. Çünkü DXBB'de şu an 3 ay kadar falan, 2-3 ay daha hakkım var. Şu an Selection Week'e katıldım ama benim daha hakkım var yani insanlarla birebir böyle konuşup proje üzerine kabul almak için, PhD için. Neyse ben tabii dışarıya başvuruyorum başka yerlere. Ama hani dediğim gibi işte bunun için de sürem var. O yüzden tamamen buradan gideceğim zaman sanırım veririm. Çünkü buralarda işim olabiliyor.
Yine faydalanıyorum yani ekmeğinden suyundan. O yüzden öyle şeyler. Şimdi şu pasaportumu ve vizemi, yeni vizemi, oturum iznimi taratıp buradaki mail adresime, okula ait mail adresime buradan bana transfer edilecek. Onu da Olga'ya göndereceğim, bizim sekretere. O sekreter de bunu okula iletecek ki Mart ayındaki paramı alabileyim. Ben bunu yapmayı unuttuğum için şu an bu ay para geçmedi elime. Hani geçmesi iyi olur. Bayağı 2000 euroya yakın. Neyse bunu söylemeyeyim. Ne söyledim artık. Keserim artık burayı. Neyse yani çok önemli değil. 1800 küsür euro para alıyorsunuz. 2000 euroya yakın para alıyorsunuz ve bu bayağı iyi bir şey yani. Benim şu an bir aylık daha param gelmesi benim için çok önemli bir şey. O yüzden bir an önce gelmesi iyi olur. Hemen taratıp Olga'ya atacağım ki Olga da bütün işlemleri halletsin. Bu benim mülakat sürecimde başlarken başka şehirlerde. Çünkü her enstitü, her mülakata çağıran da ödemiyor yol paranızı. Benim mesela Halle ödemiyor. Tübingen ödeyecek diye hissediyorum. Sordu ne kadar tuttuğunu söyledim. Freiburg da umarım öder. Çünkü gidiyorum. Hiçbir şey çıkmayabilir yani. Beni on-site'e çağırdın ama sen benim gibi başkalarını da çağırdın. Ben tek kişi değilim yani çağırdın. O yüzden ödemelerini bekliyorum açıkçası. Neyse öyle şeyler işte. Şimdi taratayım da sonra defolup gideyim evime. Şöyle elimi yüzümü yıkayayım, dişlerimi fırçalayayım, bir yatayım yani. Ramazan'ın da içinden geçtik. Çok kötü oldu. Ne güzel oruç tutarak başlamıştım. Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Önemli olan niyet diyelim, içimiz diyelim. Yani oruç tutup namazını kılıp neler yapanları görüyoruz. Öyle olacağımıza şöyle efendi gibi dürüst, samimi, iyi niyetli, güzel niyetli insanlar olalım. Herkese iyi geceler diliyorum. Bunları yayınlayacağım, yayınlamayacağım, editleyecek miyim, ne yapacağım hiçbir şey belli değil. İzlenecek mi hiç bilmiyorum. Ama çekiyorum öyle çünkü ağzım durmuyor, konuşuyorum yani. Hayırlısı diyelim. Tschüss.